Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin kalbur üstü ekiplerinden Rennes ile ligin sıradan ekiplerinden Toulouse karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Rennes, deplasman ekibi Toulouse ağırlıyor. Ev sahibi Rennes şu ana kadar iyi bir oyun oynamadı fakat kadro olarak rakibinin çok önünde bir ekip bana kalırsa. Toulouse şu ana kadar iyi bir oyun oynamadı ve bu deplasmanda işi zor olacak. Ev sahibi Rennes, zorlansa da galibiyete uzanmayı başarır, tahmin M S bir oran bir nokta altmış iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.